Yani bir zombi olarak şunu söyleyebilirim ki toplum tarafından ötekileştiriliyoruz, başkalaştırılıyoruz. Korkmalar. Millet bizi çoluğundan çocuğundan sakınıyor. Benim de yeğenim var. Yeğenim bile benden korkuyor yani. İtiliyoruz. Gidiyorum, geçen S S K'ya, S S K'mı durdurmuşlar. Neyi ölüyüm? Niye ölüyüm diye benim niye S S K'm durduruluyor? Ben hala işte sağlık ihtiyacım var. Yani oluyor da adam bulamıyorsun. Gidip bir paket kan alamayacağım mı yani? Ha, isteyerek mi yapıyorum? Hayır, içgüdüsel yani. Ne içtiğim sigaradan tad alıyorum. Ne bir akraba, düğüne gidiyorum. Yeminle hiç kimse yüzüme bakmıyor. Hiç ki Cumhuriyet tak takıyorum yani. Öyle çeyrek meyrek de değil yani. Ne? Yaranayım. Geçen kaynım, benim kaynım da zombi kendisi. O üç senedir zombi. Ben daha yeniyim işte. Dedi ki vallahi bıktım dedi. Kendi kafamı kendim kopartasım var dedi. Anca öyle ölüyorsun. Ha ama ben bunu yapar mıyım? Yapmam. Niye? Allah katında çünkü şey değilsin yani. Hani intihar günah. Adam diyorsun. Gerekli adamları yiyorum. Yani hani ben topluma faydalı olacak adamları yiyorum. Buna ben kendim isim buldum. Pozitif yiyicilik yani. Hani toplum için pozitif ama adam için negatif tabii yani orası ayrı. Ama ha, yiyor mu yiyor. Adama zararı var, topluma faydası var. Bence uygun. Yani şimdi beni ötekileştirmeye ne gerek var? Ben toplum hizmeti yapıyorum sonuçta. Tır şoförü zombiydi galiba. O hani hazır çarpmışken şey mundar olmasın iki ısırayım demiş herhalde. Daha ben böyle can çekişe kık yaparken boyundan aldı sırrı. He pişman mı? Bin pişman adam. Adama sordum dedim ki yani ben çünkü ayağın teki ters çırp, çarptığından dolayı ayağın teki ters. O yüzden dedi ki yani seni bu durumda dedi zombi yapmak istemezdim. Hani sağlıklı böyle vücudunla zombi olaydın şey olurdu, toplum arasında da hani daha çok kabul görebilirdin dedi. Ama şimdi biliyorsun ayağı ters olanlar üç harfli üç harfli diyorlar. Hani oradan da çekiniyor insanlar benden, korkuyorlar. Yemin ediyorum gün içerisinde duyduğum ayet-el kürsünün haddi hesabı yok yani. Yüzüme bakıp bakıp bir de yani. Öyle, bunun çaresi de yok. Benimle mi alakalı? Ben mi ısıttırdım? Ne yapacağım bilmiyorum. Bu hayat böyle nasıl geçecek bilmiyorum. Bir de ölüm böyle canım. Sağ ol geldiğin için, ayağına sağlık. Eline emeğine yüreğine sağlık. Böyle. Artık kapat yani. Daha doğaçlayamıyorum. <laughs>